Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte hepimizin kalbinde çok özel bir yeri olan o filmi konuşacağız. Pixar'ın 2009 yapımı Yukarı Bakın'ı. Gelin bu filmin ardındaki sihri beraber çözelim. Peki nasıl oluyor da bu kadar hüzünlü, yas dolu bir hikaye tüm zamanların en umut veren, en canlandırıcı maceralarından birine dönüşebiliyor? İşte bu incelemede tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Pixar bu duygusal simyayı nasıl başarmış? Yolculuğumuzda neler var derseniz, önce filmi neden bir klasik saydığımıza bakacağız, sonra o unutulmaz hikayeye dalacağız, karakterlere can veren sesleri tanıyacağız, filmin akıl almaz başarısını göreceğiz ve en sonunda da Yukarı Bakın, Pixar tarihindeki o özel yerini konuşacağız. Hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Yukarı Bak'ı daha çıktığı ilk andan itibaren bir modern klasiğe dönüştüren şey neydi acaba? Şöyle bir kimliğine bakalım filmin. 2009'da vizyona girdi. 3 boyutlu bir komedi drama macera filmi. Pixar ve Disney'in elinden çıkma tabii ki. Yani düşünün, komediyi, dramı ve macerayı aynı potada bu kadar ustaca eritmesi. Aslında filmin ne kadar özel olacağının ilk sinyallerini daha en başından veriyormuş, değil mi? Şimdi de filmin tam kalbine inelim. Her şeyi başlatan o söze ve binlerce balonla gökyüzüne uzanan o inanılmaz maceranın kendisine. Ah, o açılış sahnesi. Sinema tarihinin en dokunaklı, en unutulmaz başlangıçlarından biri değil mi? Carl ve Ellie'nin çocuklukta başlayan o saf aşkı, birlikte kurdukları hayaller, biriktirdikleri paralar ve hayatın araya giren o acımasız gerçekleri. O çok istedikleri cennet şelalesine gitme sözü maalesef Ellie hayattayken bir türlü yerine getirilemiyor ve işte bütün macera bu tutulamamış sözün omuzlara yüklediği o tatlı, o hüzünlü ağırlıkla başlıyor. Ve sonra o an geliyor. Carl, anılarıyla dolu evini binlerce balonla havalandırıp adeta bir zipline dönüştürüyor ve gökyüzüne yükseliyor. Ama tabii ki bu yolculukta yalnız kalmıyor. Kapısında aniden beliren o meraklı küçük kaşif Russell, maceranın bütün seyrini değiştiriyor. Sonra onlara katılan rengarenk kuş Kevin ve o sevimli konuşan tasmalı köpek Dog ile ekip tamamlanıyor. Yalnız bir sorun var. Carl'ın çocukluk kahramanı sandığı Charles Muntz'un ortaya çıkmasıyla bu masalsı yolculuk birdenbire tehlikeli bir hayatta kalma mücadelesine dönüyor. Ve film en kritik anına, o can alıcı sorusuna geliyor. Muntz, Carl'ın tüm geçmişini, Ellie'yle olan anılarını simgeleyen evi ateşe verdiğinde Carl hayatının seçimini yapmak zorunda kalıyor. Geçmişine, o anılara mı sıkı sıkı tutunacak yoksa şu an yanında olan yeni dostları için mi savaşacak? Bakın, bu sadece bir ev ve bir kuşun hikayesi değil. Bu hepimizin hayatında karşılaştığı o evrensel seçimin ta kendisi. Geçmişe takılıp kalmak mı yoksa geleceğe doğru yeni bir adım atmak mı?
Peki bu unutulmaz karakterleri bize bu kadar sevdiren o sesler kimlerdi? Gelin şimdi de bu yolculuğun sesleriyle, o muhteşem yeteneklerle tanışalım. Bir karaktere ruhunu veren şeylerden biri de sesi, değil mi? Huysuz ama bir o kadar da sevecen Carl Fredricksen'a orijinalde Edward Asner, bizde ise ah yeri asla doldurulamayacak büyük usta Erol Günaydın ses veriyor. Gerçekten de her iki kadroda karakterlerin özünü öyle bir yakalamış ki filmin o duygusal etkisini alıp bambaşka bir seviyeye taşımışlar.
Peki bu kadar içten, bu kadar duygu yüklü bir hikaye sinema dünyasında gişede nasıl bir karşılık buldu dersiniz? Cevap aslında çok basit. İnanılmaz yüksekliklere ulaşarak tam da adına yakışır bir şekilde.
Rakamlar zaten her şeyi anlatıyor. Bakın, filmin bütçesi 175 milyon dolar. Yola bu bütçeyle çıkıyorlar ama dünya çapında elde ettikleri hasılat tam 731 milyon doların üzerinde. Yani bütçesini dörde katlamış. Bu hikayenin dilinin, dininin, kültürünün olmadığını, ne kadar evrensel olduğunu gösteren en somut kanıt bence. Şu rakamı bir daha söylemek istiyorum. 731 milyon 400 bin dolar. Yani bu dudak uçuklatan başarı, Yukarı Bak'ı sadece kalbimize dokunan bir başyapıt yapmakla kalmıyor, aynı zamanda onu finansal olarak da tüm zamanların en başarılı animasyonlarından biri haline getiriyor. Tabii gişedeki bu zafer ödül sezonunda da karşılıksız kalmadı. Film en prestijli ödül olan Akademi Ödülleri'nde iki Oscar birden aldı. Hem en iyi animasyon filmi hem de Michael Giacchino'nun o ruhumuza işleyen besteleriyle en iyi film müziği Oscar'ı. Bunun yanına Altın Küre'yi, BAFTA'yı da ekleyince Yukarı Bak'ın eleştirmenlerden de tam not aldığı resmen tescillenmiş oldu. Peki son olarak gelelim şu soruya. Bu filmin Pixar gibi zaten efsanevi filmlerle dolu bir stüdyonun tarihinde nasıl bir yeri var? Yukarı Bak'ı bu kadar özel kılan ne?
Yukarı Bak, Pixar'ın 10. uzun metraj filmi. Şöyle bir düşünün, stüdyonun Wall-E gibi bir şaheserden sonra Oyuncak Hikayesi 3 gibi bir efsaneden hemen önce çıkardığı bir film bu. Yani Pixar'ın o yaratıcılıkta zirve yaptığı altın çağının tam ortasında parlayan bir yıldız gibi. Bu da bize hem filmin nasıl bir yaratıcı dehanın ürünü olduğunu hem de o büyük mirasa ne kadar büyük bir katkı sağladığını gösteriyor.
Ve bu keyifli incelememizi filmin bütün ruhunu özetleyen o cümlenin sıcaklığıyla noktalayalım. Ellie'nin Carl'a bıraktığı o kısacık not. Macera için teşekkürler, şimdi git ve yeni bir tane yaşa. Bu aslında sadece Carl'a değil, hepimize verilmiş bir mesaj. Geçmişe saygı duymak, anıları onurlandırmak çok değerli. Ama asıl cesaret o anıların yüküyle değil, gücüyle yeni maceralara atılabilmekte gizli. Bizimle bu yolculuğa çıktığınız için çok teşekkürler.